Herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar canım dostlarım, ablalarım, teyzelerim, kardeşlerim. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu bir bilgilendirme videosudur. Şu an hastaneden sizlere video çekiyorum. Kızım Berra hasta oldu teyzeleri. Bir haftadır hastanedeyiz. Açıkçası bugün tedavimizin son bulacağını düşünürken sabahki sonuçlara göre, doktorumuzun teşhisine göre tedavimizin devam etmesi gerektiğini öğrendik. Ve açıkçası içten içe üzülmedim değil ama Rabbim dermansız dert, keder vermesin inşallah. Bununla geçmiş bitmiş olsun. Dua eder, dua beklerim. Şimdi bu hastane sürecinden geçen arkadaşlarımız, insanlarımız beni çok iyi anlayacaktır. İnsan bu süreçlerde hem psikolojik olarak hem ruhen hem bedenen birazcık yorgun, kırgın ve bitkin hissedebiliyor kendini. Ne kadar da anne olarak güçlü durmaya çalışsak da çocuğumuzun psikolojisi için ama ara ara böyle tökezleyebiliyoruz. Rabbim gücümüzü, kuvvetimizi arttırsın. Bazen diyorum ki böyle, tamam Meltem diyorum, her şeyi yoluna koydun, her şeyi düzene koydun. Can dostların karşısına düzenli videolarla çıkabilirsin artık sık sık. Hop, karşıma hayat bir sürpriz çıkarıyor. Her insan gibi. Tabii ki de hayattayız ve imtihanlarla birlikte yaşamayı bir şekilde öğreniyoruz. Rabbim kaldıramayacağımız yüklerden, dertlerden, kederlerden muhafaza eylesin hepimizi. Böyle hafif şeylerle geçmiş bitmiş geçmiş olsun arkadaşlar. Dua eder, dua beklerim. Şu an hastane günlükleri yaşıyoruz arkadaşlar. Ben de öyle böyle kendim, çocuklarım ve sevdiklerim hasta olunca kendi kabuğuma çekiliyorum ister istemez. Yaşadığım sıkıntılar da oluyor. Haliyle mesela damar yolu değişmesi gerekiyor Berra'nın. Onu değiştirmek istemiyor. Ağlama krizleri, ilaçlarını kullanmak istemiyor vesaire vesaire derken her şey yetişme çabası, kaygısı, endişesi olunca bazen diyorum ki bir dur Meltem, bir yerde durmalısın. Sizleri de kafama takıyorum. Diyorum ki canım dostlarıma söz verdim, video yükleyecektim, yükleyemedim. Şimdi hastane odasındayız. Size burada ne çekebilirim diye düşünüyorum. Diyorum Meltem canın sağ olsun ya diyorum. Senin canın dostların anlayışlı insanlar, vefalı insanlar seni anlayacaklardır. Şöyle bir bilgilendirme videosu çek, en azından seni merak etmesinler diyerekten böyle açtım kamerayı, konuşuyorum sizlerle. Bir nevi hem bir dertleşme. Bugünlerde sizlerden anlayış bekleyerekten kısacık bir ara veriyorum. Kısacık bir aradan sonra kızım iyileşinceye kadar müsaadenizi istiyorum. Umarım beni anlayışla karşılarsınız. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.